Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Killa Hakan cosplay yapıyoruz. Şöyle olunca birazcık daha farklı bir tipe benziyor ama böyle yaptığımda Killa Hakan'ın ta kendisiyim amına koyayım. Neyse. Şimdi arkadaşlar, ben çok hatalar görüyorum abi. Siz bu shadow boxing yani gölge boksunu yaparken çok fazla hata yapıyorsunuz. Ritim tutturmuyorsunuz. Sadece hızlı yumruk attığımı göstereyim <laughs> falan yaptığınızı görüyorum. Ha, siz de görmüyor olabilirim ama yani insanları da görüyorum. Onlara özenmeyin, onları ciddiye almayın. Bokstan anlayan insan genellikle nasıl shadow boxing yapılacağını bilir. Yani bu shadow boxing değil yani. Bu sadece olduğun yerde boş boş hızlı hızlı yumruk sallamaktır yani. Bunu babaannem bile yapıyor yani. Ben yine de <laughs> bunu yaparken bile yine de doğru dürüst omuzlarımı falan çevirdim yani. Kötü bir şekilde shadow boxing yapmakta çok zorlanıyorum. Çünkü bir kere alıştığında geri gidemiyorsun yani. İyi bir şekilde shadow boxing yapmaya. Dın, dın, dın. Şimdi size ayaklarımı da görün diye yatay bir şekilde video göstereceğim. Bir tane arkadaşın shadow boxing videosunu izledim. Onu eleştirmek amacıyla çektim fakat videonun nasılsa bir şekilde sizin işinize de yarayacağını düşündüğüm için bu videoya da koyacağım. Bundan izleyin bakalım. Böyle olalım. Bazı insanlarda şunu görüyorum. Böyle şeyler yapıyorlar. Bu shadow boxing değildir. Çünkü biz bu yumruklarda sadece omuzumuzu kullanıyoruz. Omuzumuzu kullandığımız yumrukları gerçek fight'ta kullanırsak adam sadece çarpar, adam sana bakar, baktığı gibi çakar yani. Footwork önemlidir. Neden? Yumruk atarken şimdi mesela ben diyelim ki rakip önümde, tamam mı? Ben buna yumruk atacağım. Yetişemiyorum amına koyayım. Footwork, yumruk atarken footwork kullanılmaz diye birisi geri zekalıdır. Aldım bunu. Tamam mı? Bir ileri gitmiş oldum değil mi? Veya direkt ileri giderek vurdum. Fark etmiyor yani nasıl bir footwork uyguladı. Bu footwork basiclerinde yani basit footwork öğrendikten sonra kendin karar vereceksin. Öncelikle basit bir şekilde ileri ileri gitmeyi öğrenmen lazım. Sonra artı şöyle bir dodge stili çok basittir ama belinize ağırlık verir. Dodge'ladın diyelim, adam ileri adım atıp devam ederse düşersin. Bundan böyle bir dodge stili yok. Şöyle bir dodge stili olabilir. Kafa hareketiyle head movement. Ama şu şöyle bir şey yok yani. Ne yapıyoruz? Dans mı ediyoruz amına koyayım? Tamam mı?
Öncelikle kötü olduğunuzu kabullenmeniz lazım. Olduğunuz yerde bir ayak üstünde zıplayın. Tık tık, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Yavaş yavaş ileri gidin, geri gidin. Sağ sol yapın. Kendinizi geliştirin abi. Dans edermiş gibi. Anladınız mı? Ritim tutturmanız lazım. Ritim tutturunca hem videoda random random hareketler yaptığınız gözükmez. Hem de daha mantıklı, daha ritmik, daha dansa odaklı yumruk atmış olabilirsiniz. Anladınız mı? Neymiş arkadaşlar tek derdimiz? Ritim. Ritim. Çünkü biz boksu yani illa dövüşmek için öğrenmiyoruz abi. Eğlenmek için öğreniyoruz. Bu boksun eğlenceli olması için öncelikle dans etmeyi bilmeniz lazım. Ama boks olarak dans etmeyi bilmeniz lazım. Dan dan dum dan dum dan diye değil. Böyle bir şekilde. Evet, bunları yaptığınız sürece yavaş yavaş bağımlısı olacaksınız, bırakamayacaksınız. Böyle diyeceksiniz ki lan hem güçleniyorum hem eğleniyorum hem vücudum güzelleşiyor. Millet beni deli sanıyor, havayı dövüyorum falan sanıyor ama olsun amına koyayım. Yaza girdiğimizde herkesi dövebilirim. Normalden daha iyi bir vücudum olacak. Hem kardiyo yakıyorum yani. Yediğim yemeklerin yağlarını ağzına sıçıyorum, yakıyorum ya. Kardiyo yapıyorum, yağ yakıyorum. Her şey iyi oğlum bu boksun ya. Artı sokağa çıkınca böyle birisi bana bulaşsa dövsem hissi olmuyor. Birisi bana bulaşmasın da hapse girmeyeyim amına koyayım hissi oluyor. Böyle bir kafa rahat oluyor yani, anladın mı? Kafa cidden rahat oluyor yani. Hayallerde yaşamıyorsun, gerçeklerde yaşıyorsun. Hayallerde gerçekten normalde ilk başta erkekler şey sanar. Herkesi döverim sanar ama aslında hiç kimseyi dövemez. Herkesi dövebileceğin ana geldiğinde artık kimseyi dövmek istemezsin. Çünkü tek atacağını biliyorsun. Hop polis gördü, ana hapse girdin ama. Anladın mı moruk? Boksu öğrenin. Ama ben boks öğrendim. Baksana çok hızlı yumruk atıyorum falan filan. Böyle salak hareketler yapmayın oğlum. Yok böyle dodge'lama. Bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım? Yeter lan. Alo. Öyle bir dünya yok ha. Neyse. Tamam, beni anlamışsınızdır moruklarım. Kendinize iyi bakın.